Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bu videomuzda sizlere nasıl kendinize Instagram'da çok güvenilir bir şekilde ve ucuz bir şekilde nasıl kendinize takipçi, beğeni, yorum, izlenme, kaydetme, hikaye görüntülenme alabilirsiniz, bunu göstereceğim. Arkadaşlar takipçiniz bizde.com sitesi sayesinde gerçekten bunları çok ucuz bir şekilde ve güvenilir bir şekilde yapabiliyorsunuz. Lütfen bakın, video ileri sarmadan izleyin arkadaşlar. Fiyatları gördükten sonra videodan çıkın. Gerçekten arkadaşlar çok ucuz ve çok güvenilir. Şimdi her şeyi detaylı bir şekilde anlatacağım. Sizlerin de anlayabilmesi için arkadaşlar videoyu ileri sarmadan sonuna kadar dikkatlice izlemeniz gerekiyor. Şimdi dostlar bu videonun başına tıklıyorsunuz, direkt açıklama kısmına açılacaktır. Açıklama kısmında sizlere direkt sitenin linkini verdim. Tıklıyorsunuz, bizleri siteye atacaktır. Dünyanın en iyi SMM paneli takipçiniz bizler.com. Şimdi dostlar burada bir tane hesap açmanız gerekiyor. Yukarıdan sağ üstte üstte 3 çizgi var. Ona tıklayıp hızlı üyelik var. Tıklıyorsunuz buna. Direkt kullanıcı adı istiyor. Sizler de kullanıcı adı yazıyorsunuz. E-posta istiyorsunuz. İsim soy isim yazıyorsunuz. Phone yani telefon numaranızı yazıyorsunuz. Şifrenizi yazıyorsunuz ve robot dilimi seçiyorsunuz ve kayıt ola basıyorsunuz. Direkt hesabınız açılıyor. Ben de hemen hesabı açtım. Açtım hesaba giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlar açtım hesaba giriş yaptım. Bizlere böyle bir ana sayfa karşılıyor. Burada arkadaşlar Lazy Game hoş geldin, nasılsın? İyiyim, Allah razı olsun, siz nasılsınız? Şimdi dostlar burada harcanan bakiye var. Bu siteden 16 TL harcamışım. Burada da değerli müşterimizin toplam sipariş sayısı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaç milyon ya bu, 15 milyon ne? Maşallah maşallah. Burada da arkadaşlar benim 8 TL bakiyem var gördüğünüz gibi. Şimdi bu 8 TL ile kendimize takipçi ve beğeni alacağız arkadaşlar. İyi izleyin. Şimdi burada arkadaşlar servisler var, kategori var. Burada kendinize seçebiliyorsunuz istediğinizi. Bakın arkadaşlar sadece Instagram yok. Instagram, TikTok, Twitter, TRDS, YouTube, Facebook, Twitch, Discord, Telegram her şey var arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek bütün kategoriler var. Bütün uygulamalara, servisler var. Şimdi dostlar kendimize bakiye yüklememiz gerekiyor ilk önce. Bakiyeye tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın sağ üstte pardon. Sağ üstte üstte üst çizgi var. Tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bakiye ekle var. Bakiye ekleye tıklıyorsunuz aga. Direkt arkadaşlar bakiye ekleme sayfası bizleri karşılıyor. Burada ödeme yöntemleri var. Burada ödeme yöntemine tıklıyoruz. Burada bütün bankalar var arkadaşlar. Mesela ben banka kartı ile ödeme yapa tıklıyorum. Buraya arkadaşlar yükleyeceğiniz miktar yazıyorsunuz. Mesela diyelim ki 50 TL yükleyeceksiniz. 50 yazıyorsunuz. Telefon numaranızı yazıyorsunuz. Sonra ödeye tıklıyorsunuz aga. Zaten sizlerden bilgiler falan isteyecek. Bilgilerinizi giriyorsunuz. Direkt arkadaşlar hesabınızdan bakiyeniz çekilecektir ve direkt takipçiniz bizler.com sitesine bakiyeniz eklenecektir. Zaten eklendiği zaman da arkadaşlar burada görebileceksiniz. Güncel bakiye olarak görebileceksiniz. Benim şu an 8 TL bakiyem var. Şimdi dostlar bu bakiye ile kendimize takipçi alacağız. Bakın burada kategorimiz var. Kategoriye tıklıyorsunuz. Burada takipçiniz bizler.com özel önerilen sağlayıcı servisleri var. Burada arkadaşlar mesela ben bunu seçiyorum. Siz isterseniz arkadaşlar kendinize buradan da alabiliyorsunuz. Bakın burada her şey var. Beğeni, yorum, izlenme, kaydetme her şey var arkadaşlar. Mesela ben takipçiniz bizler.com özel önerilen sağlayıcı servislerine tıklıyorum. Burada Instagram arkadaşlar gerçek takipçi maksimum 1 milyon, düşüş %0, %10.
365 gün telafili, telafi butonu aktif, sağlayıcı servis saatlik arkadaşlar 4000-5000 takipçi gönderiyor. 1000 takipçi adeti 14 TL. Gördüğünüz gibi çok ucuz. Burada da arkadaşlar Instagram bot takipçi var. Mesela ben gösterme amaçlı bunu seçiyorum. Instagram bot takipçi maksimum bu kez sağlayıcı servis 1000 takipçi arkadaşlar 6 TL. Mesela ihtiyacınız vardır arkadaşlar, bir iş için bot takipçi gerekiyor. Bunu seçebilirsiniz. Kendinize arkadaşlar yani şey takipçi de gönderebilirsiniz. Aktif takipçi de gönderebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim yani. Burada zaten her şey var gördüğünüz gibi. Mesela ben bunu seçiyorum. Instagram bot takipçi. 1000 takipçi 6 TL. Hemen buraya kullanıcı adımı yazıyorum. 6 TL Lazy Game 6 TL, sonra miktar da yazıyorum. Ben mesela arkadaşlar gösterme amaçlı 300 takipçi gönderiyorum. Sipariş tamamla diyorum. Bakın 300 takipçi arkadaşlar 2 TL bile değil gördüğünüz gibi. Sipariş tamamlaya basıyorum. Direkt arkadaşlar siparişiniz alındı. Teşekkürler. Siparişiniz en kısa sürede başlatacaktır gördüğünüz gibi. Birazdan arkadaşlar takipçilerimiz gelecektir. Bakın arkadaşlar 1 TL'ye 300 takipçi satın aldım. <laughs> Yani gerçekten çok ucuz. Şimdi arkadaşlar burada kendinize nasıl arkadaşlarınızı davet ederek de bakiye kazanabilirsiniz. Tekrar arkadaşlar 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Burada satış ortaklığı var. Satış ortaklığına tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar sizlere bir referans linki veriyor. Bu referans linkiniz ile arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Ve arkadaşlarınız hesaplarına bakiye ekledikleri zaman onlardan komisyon alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar ben 10 TL'm var. 10 TL olduğu zaman da arkadaşlar ödeme talep ete tıkladığınız zaman direkt bu bakiyenizi hesabınıza ekleyebiliyorsunuz. Her neyse benim diyeceklerim bu kadar da videomun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.